KIRGIZİSTAN ANKARA BÜYÜKELÇİSİ KUBANIÇBEK ÖMÜRALİYEV Elazığ'ın ziyaretinde Manas Kültür Evi ve ETSO İşbirliği'nde bir toplantı düzenlendi. Toplantıda Kırgız yazar Cengiz Aytmatov'un Elazığ ziyareti ve Aytmatov anısına hazırlanan anıtın açılış töreni hakkında konuşuldu.
iki bin on yedi yılında Elazığ'da Kırgız yazar Cengiz Aytmatov onuruna Hazar Şiir Akşamları düzenlenmiş, daha sonra ziyaretler kapsamında ayrıca Cumhuriyet Mahallesi'nde Aytmatov hazırlanan parkın açılışını yapmıştı. Aytmatov'un Elazığ ziyareti ayrıca yazarın Türkiye'ye hayatını kaybetmeden önceki son ziyareti olmuştu. KIRGIZİSTAN ANKARA BÜYÜKELÇİSİ KUBANIÇBEK ÖMÜRALİYEV'in Elazığ ziyaretinde ETSO İşbirliği'nde düzenlenen toplantıda Aytmatov'un Elazığ ziyareti ve yazar için hazırlanan anıtın açılış töreni hakkında bilgilendirmelerde bulunuldu. Manas Kültür Evi kurucusu Şener Bulut, Kırgız edebiyatçı Kırgız yazar Cengiz Aytmatov'un Elazığ ziyaretinde birlikte geçirdikleri ziyaretini anlattı.
iki bin yedi yılının yirmi dört yirmi altı Ekim tarihlerinde Elazığ'da büyük bir heyecanla, bir bayram coşkusuyla e, misafir ettiğimiz, onur konuğu olarak e, Elazığ'da ağırladığımız Cengiz Aytmatov, e, iki gün boyunca katılmış olduğu Hazar Şiir Akşamları vesilesiyle Türk Dünyası Hizmet Ödülü'ne layık görülmüş. Hazar Şiir Akşamları Cengiz Aytmatov onuruna düzenlendi.
Bulut, Aytmatov'un iki bin yedi yılında açılışını gerçekleştirdiği parka yazarın hatıralarını yaşatmak adına İnönü Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü Başkanı Zakir Azizov'un hazırladığı anıtın dikileceğini dile getirdi. Yapılacak açılış programı hakkında konuştu.
Ettik. Ee, Zakir Azizov hocamız çok kıymetli bir anıt eser hazırlamış. Artık son rutuşlarını yapacak. İnşallah Cengiz Aytmatov'un iki bin yedi yılında açılışını gerçekleştirdiği o parka e, inşallah o anıtı getirip yerleştireceğiz ve e, biz istiyoruz ki o e, anıtın açılışıyla ilgili sizleri bilgilendirip orada unutulmaz bir açılış törenini gerçekleştirmek. Bütün arzumuz bu yönde.
Eğitimci yazar Bedrettin Keleş Timur, Manas Kültür Evi faaliyetlerini içeren dokümanı KIRGIZİSTAN Ankara Büyükelçisi Kubanıçbek Ömüraliyev'e takdim etti.
Gibi Cengiz Aytmatov Önümde yazacağım kitapta da, özellikle romanımda da Elazığ'dan sıklıkla bahsedeceğim. Elazığ benim ikinci vatanımdır. O şeyde bahsettiler ve çok memnun olarak ayrıldılar. Ve Kırgızlar bizim kardeşlerimiz, canımız, ciğerimiz ve sizi bağrımıza basıyoruz. Bu vesileyle Manas Yayıncılığın faaliyetlerini içeren seksen sayfalık bir doküman var. Ve ben bu dokümanı sizlere e, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Kent Konseyi Başkanı Rüstem Kadri Septioğlu iki bin sekiz yılında Aytmatov adına Elazığ'da düzenlenen programın kataloğunu ve yine Manas Kültür Evi'nin Aytmatov'u anlatmak amacıyla hazırlanan doküman Ömür Aliyev'e takdim edildi.
Ee, bizim üç dört Temmuz iki bin sekizde Elazığ'da anısına düzenlediğimiz e, programın e, kataloğu olarak e, bunu size sunuyoruz. Yine Manas Yayıncılık olarak Cengiz Aytmatov'la ilgili e, gerek tanıtmak gerekse romanlarındaki eski Türk dilini anlatan konuları içeren bu eserleri size hediye etmek istiyoruz.
Aha. Teşekkürler.
İnönü Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü Başkanı Zakir Azizov hazırladığı heykel hakkında konuştu.
Heykel tasarımı tasarladım. O bizim alıştığımız heykel gibi değil. Beş duyu organımızın algıladığı dünyanın dışındaki olaylardan orada bahsedilecek. Çünkü normal heykel insan figürü olur. Biz onun iç, içi iç görünümünü, ruhunu yansıtacak şekilde mesela Cengiz Aytmatov'un yaptığı işlerle ilgili yüz yetmiş dokuz devlette, yüz yirmi devlette yüz yetmiş dokuz dile çevrildiğini anlatan bir anıt heykeli. Hayırlı olur, faydalı olur. Böyle bir tasarımımız var. Onu da Büyükelçime böyle sunuyorum. İnşallah beğenirsiniz.
Kırgızistan Ankara Büyükelçisi Kubaniçbek Ömüraliyev, Aytmatov'un anıtı için emeği geçenlere teşekkür etti.
Bu Turgut Altınok Keçiören Belediye Başkanı bana ilk görüşkende söyledi. Hepsimiz bir beşikten çıktık. Hepsimizin dastanımız Manas dedi. İnşallah yakın zamanda bu e, parkta, e, Aytmatov Parkı'nda anıtıyla açılışı olsun. Bu e, bu da bir e, tarihi bir bin yıllık bir e, çok bir güzel bir şey olur. İnşallah. Teşekkürler.
Toplantı, Aytmatov'un Elazığ ziyaretiyle ilgili hazırlanan belgeselin izlenmesiyle son buldu.